Merhaba arkadaşlar. Bugün bu videoda size kendimi bir tanıtayım mı şöyle uzunca? <laughs> Ben Hatice arkadaşlar, <laughs> bilmeyenler için kısaca Herbalife Yaşam Koçu, diğer kısımlarını boş verin. Bundan önceki bir videomuz var, onu izleyenler anlayacaktır niye böyle bir giriş yaptığımı. Bugün sizlere Türkiye'ye yeni giren shake'imiz var. Beyaz çikolata, ahududulu ve beyaz çikolata aromalı shake'imiz. Bununla eski shake'ler arasındaki farkı anlatacağım. Bir kere zaten <laughs> aroması en büyük fark da ahududu ve beyaz çikolata. Onun haricinde ufak tefek farklar var ama birçok insanın tabii lezzeti apayrı bir şey.
İnanılmaz bir lezzet.
Birçok da şey yapılıyor ha, kurabiye murabiye bilmiyorum. Serdal Şef bir ara böyle video çekerse o yaptığı tariflerde.
Ya şey var, bu ahududulu shake'ten kurabiyeler yapılamıyor. Şeyden dolayı. Tabii glutensiz olduğu için.
Glutensiz olduğu için mi?
Onda içerisindeki işte krom, sodyum falan hani birazdan anlatacak.
Evet.
Anlatsa ben ondan sonra neden olduğunu söylerim.
Ha, tamam, ben anlatırım. Tamam. Şimdi ben size bu shake'lerin arasındaki farkı anlatacağım. Serdal da niye ahududulu shake'le kek yapamadığını anlatacak. Sonra ben bir gün bir deneyeyim. Belki ben yaparım.
Karıştırırsan yaparsın.
Karıştırarak yapılmıyor.
Zaten ben karıştırıp yaptım ama tek başına olmuyor onda.
Olmuyor.
Tek başına puding de olmuyor.
Evet, tek başına puding de olmuyor. Bir ara karıştırıp deneyelim. Arkadaşlar en büyük fark şu. Kutuların üstündekini söyleyeyim. Mesela shake'de, bizim eski shake'lerimizde öğün yerine geçen besleyici shake karışımı bunda da yazıyor. Evet, bunda da yazıyor ama bunda en önemli şey kilo verme amaçlı enerjisi kısıtlanmış gıda diye yazıyor. En büyük farklardan, yani rahatlıkla kilo vermeye yardımcı diyebiliyoruz. <laughs> Onun haricinde bizim eski shake'lerimizde 22 vitamin ve mineral vardı. Ama yeni ahududulu shake'te 25 tane vitamin ve mineral var. Sizler için bunun farklı olanlar hangisi diye baktık. Vitaminlerde K vitamini var yeni shake'imizde ve bununla birlikte ekstradan krom ve sodyum da var. En önemli özelliği bu shake'ler gluten içerebilir, içerme ihtimali var. Ama bunda kesinlikle ve kesinlikle gluten yok. Glutensiz, özellikle son yıllarda da biliyorsunuz gluten hassasiyeti çok yaygınlaştı. O kişiler için, gluten hassasiyeti olan kişiler için birçok yerde özel ürünler üretiliyor. Rahatlıkla yiyebilmeleri için kesinlikle ve kesinlikle çok rahat bir şekilde kullanabilirler.
Peki şimdi bu glutensiz ve vegan ya, hani özel üretim bir ürün.
Hı hı.
Peki bu diğer shake'e göre daha mı pahalı şu anda?
Hayır, aynı. Tam ona geliyordum.
Aynı fiyata. Aa, bu Herbalife inanılmaz bir firmaymış.
Evet. Aynı zamanda veganlar da güvenle kullanabiliyor. Aslında bizim eski shake'lerimiz de veganlar rahatlıkla kullanıyor. Hayvansal protein, hayvansal ürün yok içinde ama
Yani 3 tane fazladan vitamin var, onları bedavaya veriyorlar ha.
evet. Ve gluteni de çıkarmışlar. <laughs>
<laughs>
Evet, 3 fazladan vitamini bedavaya veriyor. Şimdi içinden gluten çıkardılar ya. Onun yerine 3 tane <laughs> vitamin ve mineral koymuşlar. Arkadaşlar aromasına gelince gerçekten inanılmaz bir aroması var. Ahududulu ve beyaz çikolatalı böyle meyveli aromalıları sevenler için özellikle tavsiyem çok soğuk süt veya çok soğuk suyla, hatta buzlu süt ya da buzlu suyla yapıldığı zaman muhteşem bir milkshake oluyor. Yani sadece kilo verme öğünü için değil, ara öğünlerde atıştırmalık için bile çok rahatlıkla tüketebilirsiniz. Çünkü zaten hepi topu kalorisi biliyorsunuz ki sütle içildiğinde 217 kaloriydi. Değil mi? Evet, sütle içildiğinde 217 kalori, suyla içildiğinde anca 100 kalori falan yani. Böyle buz gibi bir suyla harika bir şekilde içebilirsiniz. En büyük farklar da protein. Bunun bir porsiyonunda, sütle hazırlanmış porsiyonda 19 gram protein var. Eski shake'lerimizde ise 18 gram. Bir de eski shake'lerimizde bir kutu 21 porsiyon ama bu shake'imizde bir kutu 19 porsiyon arkadaşlar. Yani farklar bunlar.
Hacmi daha fazla, hacim kapladığı için.
Evet. Hacim olarak şey yok ya.
Ölçü aynısı daha fazla hacim kapladığı için porsiyon az.
Ha, ölçü aynısı da yok. Bu 550 gram, bu 500 gram, ondan ölçüsü az. İki porsiyon.
Aa, aynı kutuya.
<laughs> Fiyat farkını oradan çıkarmışlar.
Yok, yine aynı benim dediğim. Hacim daha yüksek olduğu için gram azaltmış içine su yapınca.
Tabii. Ya kutu aynı kutu. Hani aynı kutuyu aynı miktarda koyuyor ama hacim daha fazla kapladığı için bunun eski shake'lerden 550 gram girerken aynı kutuya yeni shake'ten anca 500 gram giriyor.
Daha fazla hacim kaplıyor.
Bu durumda ambalajı değiştirmeleri gerekiyor.
Evet.
Dolayısıyla bu 19 porsiyon, bu da 21 porsiyon.
Mesela yurt dışında onların 750'likleri var bu kutuların.
Tabii, ay evet.
750'lik shake'ler var.
Aromaları da çok güzel.
Evet.
Bir de kahveye gireydi. Bir de onu anlataydık şu.
Bir de şu Immune Booster var ya. ProCare miydi?
Ben sen kek niye yapılamıyor anlatacağım mı, kapatayım mı?
Procore. Keki mi? Kek yani yapılır ya.
<laughs>
<laughs> Yaparız keki de yaparız.
Tamam, biz bunu tartışalım arkadaşlar.
<laughs>
Görüşürüz. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Millet açılışta çenesi düşüyor, benim de kapanışta düşüyor. Ne yapayım?